Merhaba. Oryantasyon süreci çocukların yaş özelliğine ve kademesine göre değişen ama içinde birçok kaygıyı ve soruyu barındıran bir süreçtir. İzmir Özel Türk Koleji Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümü olarak siz değerli velilerimiz için oryantasyon sorularını yanıtlamaya çalıştık.
Okula başlama, çocuğun erken çocukluk döneminde karşılaştığı en önemli değişikliklerden, çocuğun ileriki okul yaşantısının niteliğini belirleyen en önemli aşamalardan birisidir. Okul, alıştığı, güvendiği ev ortamından bilmediği bir ortama doğru atılan ilk adımdır. Her çocuk okula başlama ve alışma sürecini kendi gelişim hızına göre yaşar. Çabuk uyum sağlayabilme, çocuğun belli bir düzeyde bilişsel, duygusal ve sosyal olgunluğa erişmiş olmasını gerektirmektedir. Bu sebeple çocuklar kesinlikle arkadaşlarıyla karşılaştırılmamalıdır. Kimi çocuk ilk gün adapte olup sorunsuz ilerlerken, kimi çocuğun yeni bir ortamla başa çıkmayı öğrenip uyum sağlaması zaman alabilir. Uyum sürecini çocuğun mizacı, daha önce olduğu okuldaki deneyimleri ya da hiç okul deneyiminin olmaması da etkiler. Tüm bunların yanı sıra çocuğun gecikmiş tepkiler vermesi beklenen bir durumdur.
Okul, çocuğun alıştığı, güvendiği ev ortamından bilmediği bir ortama doğru attığı adımdır aslında. Çabuk uyum sağlayabilme, çocuğun belli bir düzeyde bilişsel, duygusal ve sosyal olgunluğa erişmiş olmasını gerektirir. Uyum sorunu bireye göre farklılık gösterdiği gibi bir iki hafta ile bir aya kadar değişebilir. Uyum süresi bir ay sonrasında da devam ederse ilgili P D R uzmanından destek alabilirsiniz.
Öncelikle çocuğunuzu sonuna kadar dinleyerek duygusuna eşlik edebilirsiniz. Üzüldü mü, kızdı mı, çaresiz mi hissetti, duygusunu birlikte araştırabilirsiniz. Daha sonra anlatım dilini düzenleyebilirsiniz. Örneğin, hiç kimse benimle oynamadı dediğinde bu cümleyi düzeltmezsek dilimiz bilinçaltımızı şekillendireceği için çocuğunuzda böyle bir gerçekçi olmayan olumsuz düşünce oluşacaktır. Çocuğunuza, oynamak istediğin bazı arkadaşların seni oyuna almamış olabilir. Böyle şeyler arkadaşlar arasında yaşanabilir. Çözüm için planın nedir? Ne yapmayı düşünüyorsun sorularını sorabilirsiniz. Aklıma bir şey gelmiyor diyebilir. Burada önemli olan çocuğunuz için uygun çözüm yöntemlerinin kendisini bulabilmesine yardımcı olmaktır.
Çocuklar okula başladıktan sonra uyum süreci her çocuğa göre farklılık gösterebilmektedir. Eğer çocuğunuz size beni okuldan erken al dediğinde biz neler yapalım diye düşünürseniz öncelikli olarak bir e, rutin oluşturmak çok kıymetli. Rutin oluştururken her sabah aynı saatte gelmek, her akşam aynı saatte yatmak gibi belli bir düzen ve rutin tutturmak alışmaları için çok kolaylaştırıcı bir süreç. İki, duygularını paylaşabilirsiniz. Ne hissediyorsun? Siz kendi duygularınızı paylaşabilirsiniz. Bu duygu paylaşımını yaparken öğretmenine de bak ben çok güveniyorum diyebilirsiniz. Bu da onların uyum sürecini kolaylaştıracaktır. Üç, e, süreci anlatmak. Süreci anlatırken de ben seni ikindi kahvaltısından sonra alacağım. İkindi kahvaltısından sonra iki ders geçecek. Sonra ben seni alacağım gibi saat kavramı soyut olduğu için zamanı somutlaştırarak anlatabilirsiniz gibi yöntemler deneyebilirsiniz. Ama uyum her çocuğa göre farklılık göstermektedir. Bunlara rağmen desteğe ihtiyacınız olduğunda biz okul rehberlik uzmanları her zaman yanınızdayız.
Öncelikle çocuğunuza hayatın her döneminde zorluklar yaşayabileceği ve hiçbir şeyin çözümsüz olmadığı aktarılmalıdır. Baş etme ve problem çözme becerileri konusunda çocuklar güçlendirildikçe uyumu da kolaylaşacaktır. Öğrencilerin uyumunu desteklemek amacıyla siz ebeveynler tanışabilecekleri ortamlar yaratabilir, birlikte okul dışı etkinlikler planlayabilirsiniz.
Okula uyum sürecinde öğrencilerimizin okula karşı olan aidiyet duygularının artması için oyun temelli faaliyetlerle desteklenir. Bunun yanı sıra öğretmenlerimizin gözetimi altında yapılan çalışmalarda sosyal, sanatsal, drama, oyun, ısınma gibi etkinliklerle de öğrenci hem okuluna, arkadaşlarına, öğrenme ortamına, sınıfına, öğretmenlerine alışma fırsatı bulur. Bizler de P D R birimi olarak öğrencilerle yaptığımız derslerde öğrencinin okul kurallarını öğrenmesini, ortaokulla ilgili merak ettiği soruların cevaplanmasına fırsatlar yaratmış oluruz. Ve bu fırsatları bireysel görüşmelerle ve derslerimizde de desteklemiş oluruz. Böylelikle öğrenciler diğer kademedeki arkadaşları daha okula gelmeden oryantasyon sürecinde okula karşı olan aidiyetlerini de arttırma fırsatı bulmuş olur.
Uzun süren yaz tatilinin ardından okula dönmek alışılması güç bir durumdur. Okul zamanı belirlenen rutinler, kurallar yaz tatili süresi boyunca esneklik gösterebilir. Okula geri dönüş konusunda ise her çocuğun tepkisi farklıdır. Kimisi okul düzenine rahatlıkla uyum sağlarken, kimisi lisenin yeni bir başlangıç olması sebebiyle kendisini gergin hissedebilir. Özellikle gerilim yaşayan çocuklara yardımcı olmak için kaygılarının nedenini araştırmak önemlidir. Bu gibi durumlarda çocuğun aklındaki soruları sorması için onu cesaretlendirebilir, kendi geçmiş okul tecrübelerinizi çocuklarınızla paylaşabilirsiniz.
Sosyal anksiyete, bireyin girdiği sosyal ortamlarda kendisini aşırı güvensiz hissetmesi ve başkaları tarafından kendisiyle alay edileceği, reddedileceği veya yargılanacağı düşüncesiyle açığa çıkan yoğun bir kaygıdır. Bu kaygı bireyin sosyal ortamlarda mevcut potansiyelini performansa dökmesine engel olurken aynı zamanda hata yapmasına ve pasif kalmasına da neden olur. İlerleyen hallerde birey sosyal ortamlara girmekten kaçınır. Bahaneler ve yalanlarla bu ortamlarda bulunma olasılığını da minimuma indirir. Okul ortamında öğretmenlerin farkındalıklı gözlemiyle aile ve okulun iletişim halinde olması öğrencinin sosyal fobisinin fark edilmesini kolaylaştırır. Özellikle eleştirilmek, beğenilmemek ve dışlanma korkuları yaşarlar. Sevildiğinden emin olmadıkça insan ilişkilerine girmek istemezler. Genellikle düşüncelerinde olumsuz ve kabul alamayacağı şeklinde sayıltıları vardır. Çoğu, çocuğunuzda benzer belirtilerin birçoğunun bulunması aslında sosyal kaygı yaşıyor olabileceği anlamına da gelir. Eğer çocuğunuz tamamen reddedici bir tutum halindeyse bir uzmandan destek alabilirsiniz.
Ergenlik dönemi hem ergen için hem de ailesi için zor bir dönemdir. Aile ergeni anlamakta ve çocuklarının bağımsız birer birey olma yolundaki gelişimini kabullenmekte güçlük çekerken ergenlik dönemindeki birey ise anlaşılma duygusunu tam olarak yaşayamadığını düşünür. Ebeveynler bu dönem özelliklerini ne kadar iyi bilir, çocuklarını ne kadar iyi tanırlarsa ebeveyn ergen çatışmaları o denli az olur. Bu noktada bedensel, cinsel, sosyal ve duygusal anlamda farklı bir döneme girilmiştir. Erikson'un da söylediği kimliğe karşı kimlik karmaşası dönemi. Ergenlik dönemindeki birey de henüz kendini bulmaya çalışıp dönemin en belirgin özelliklerinden biri olan sosyal kabulü oluştururken elbette ki bu noktada ön planda olmak isteyecektir. Tüm bu gelişim sahalarında yaşadığı süreçler sebebiyle ergen kendisini farklı hisseder ve çoğu zaman da bu hisleri tanımlamakta güçlük çeker. Ergen her şeyden önce anlaşılma ve değer duygusunu yaşamalıdır. Ergenle fikir alışverişi yapılmalı, aile konuları dışında tutulmamalıdır. Çeşitli sorun ve konularda onları objektif bir biçimde saygıyla dinleyip ortak paydalar bulmaya çalışabilirsiniz. Onun arkadaşlarını eleştirmenin aksine onları tanıma yoluna giderek onun bu sürecinde onu koşulsuz bir şekilde kabul ettiğinizi hissettirebilirsiniz. Zaman zaman elbette hoş olmayan durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu durumda da anne baba olarak ortak bir dil kullanarak bu durumu onunla paylaşabilirsiniz. Bu noktada en önemli ebeveyn yaklaşımdan birisi dengeli ebeveyn tutumudur. Ancak ergenin arkadaşlarını yeterince tanımadan eleştirmek ve sadece tavsiye ya da öğüt verici bir rolde görünmek maalesef ki ergenin ebeveyni haksız, kendisine karşı kabulü olmayan biri olarak görmesinden öteye gidemez.